Fırında tava yemeği. Malzemeler: 100 gram kuşbaşı et. Kuşbaşı etlerini kavuruyoruz. Tencerenin kapağını kapatıp pişmeye bırakıyoruz. 1 çay bardağı yağ, 4 tane yeşil biber. Yeşil biberleri kızartıyoruz. 1 tane kapya biber. Kapya biberlerini kızartıyoruz. 1 tane soğan. 1 tane patlıcan. Kuşbaşı etlerin üzerine 1 çay bardağı sıcak su ekliyoruz. Patlıcanları kızartıyoruz. 2 tane domates. Domatesleri doğruyoruz. Soğanların üzerine sırasıyla biberleri, etleri, patlıcanları ve domatesleri ekliyoruz. 1 çay kaşığı kuyruk yağı, 1 yemek kaşığı domates salçası, 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı biber salçası, yarım fincan su, 1 çay kaşığı yeditürlü, 1,5 çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı pul biber. 200 derece fırında 1,5 saat pişiriyoruz. Fırında tava yemeğimiz hazır. Afiyet olsun.